Rapping on my name, killing rappers on my hang by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I've been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Sağımızda var iki kişi.
Sağda var iki kişi.
Emrah geldi mi?
Geldim, buradayım.
Bak.
Enemies ahead!
Soldakiler. Arkada var bir takım.
Üç kişi var.
Tamam abi, sen al.
İki kişi var.
Sen al al konteynerları al direkt.
Sol tarafa da üç, iki, iki, üç kişi atladı. Bunlar da arkamızda.
Tamam.
Ahmet.
Düşme aşağıya ya.
İndir var.
Allah canını alma.
Allah ya, böyle bir şanssızlık olamaz.
Elemanlar nerede?
Görmeye attım.
Gerçek mi?
Hilal geri gel abi.
Benden tarafta kimse yok.
Abi loot atalım da. Bakarız en son. Hilal bak, yelek var burada abi.
Aşağı kastı.
I have supplies. Wait, never mind.
Ama abi daha ben beş elli altı altıları alayım. Adamların görme şeyini kırdım.
Bu tarafa gelin. Bak doğru düzgün silahım yok ha.
Biz bu taraftayız abi. Ahmet.
Aa, A K buldum.
Ahmet abiyle zincirek M dördün üstüne düştük de aşağı attık sağ olsun.
Ahmet buldu mu silah?
M yedi yüzden A K var.
Abi sağ tarafa görme attım.
İyi var mı?
Abi
Emrah biraz daha ilerine ben atayım dur.
Daha daha da ileri atman lazım Ahmet.
Ben sizden uzağım şu an.
Yaklaş abi.
Yaklaşmaya çalışıyorum. Yeni silah buldum.
Burada beş elli altı var, M dört on altı var.
Watch out!
Abi buraya geçeyim mi?
Geç geç.
Ben burada abi.
Enemies ahead!
Görme attım.
Bak adamlara dalıyor mu? Ne yapıyorsunuz? Onu söyleyin ona göre.
Dalacağız abi gel. Elemanlar evde herhalde. Gördünüz.
Ha oradalar.
Abi önümüzde var kişi.
Sağdan pikleyeceğim ben.
Gel abi.
Buradalar buradalar. Buradalar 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 buradalar. Aldınız mı onu?
Evin içinde lan, evin içinde, evin içinde, evin içinde. Evin içinde.
Lan.
Bomba atıyorlar.
Bir dakika abi. Gördünüz abi abi.
Şuraya bir bomba sallarım ben.
Hadi. Görme at bir tane.
Ben de.
Bilal göster kendini biraz.
Ben biraz solladım Emo.
Tamam abi.
Dikkat et abi.
Hadi be göster.
Geçiyor bizde.
Ya.
Çatıdakini aldım. Çatıdakini.
Görme atın abi.
Görme atın, bende yok, on üç saniye.
Attım.
Onlar attı.
Eleman da attı. Bizimki niye göstermiyor? Bir kere. Var mı benimle oynayan?
Nereden vuruyorsun ya?
Geliyorum.
Bir şey aşağıdaydı abi.
Gel, Emo geldin, dayan.
Temiz abi, temiz abi. Bilal'i kaldır.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Abi bu görme neden böyle geç atıyor adamları ya? Bok yapıyorlar, adam akıllı yapsınlar bari bu oyunda. Böyle oyunu.
Kimdi lan Muhsin'i beğenmeyen?
Ben sevmiyorum abi ya.
sekiz isteyen var mı?
Marked a vehicle.
Alırım abi.
Of.
Al sekiz abi. Hmm, gördüm.
Kayadaki. Sen abinin vurduğu.
Aa orada. Lan o değil lan.
Düşman görüldü.
Cam basıyorum.
Ben yapıyor herhalde ya.
Tek herhalde ya o. Tek o ya, tek.
Bizim...
Size böyle söyleyeyim, bende ne enerji, ne kit, ne sargı bezi hiçbir şey kalmadı.
Aynı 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 aynı.
Uçağı gördünüz.
Abi uçağı gördük de fişeğe gitti o. Yo normal dropmuş. Abi önümüzdeki evlere gir de bir şeyler bulalım ya.
Vallahi abi ya.
Burada araba var ya.
Yo yo gir sen gir. Hiçbir şeyimiz yok abi. Benzin var orada, alırım ben.
dört falan bulduk o kadar yani.
Asedimiz var.
Oh iyi, beş elli altı buldum. Oh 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 çok güzel.
Bende altmış tane var ya yeterlikli, yetenekli.
Oğlum burada bidon vardı lan. Buradaymış. Yakıt basıyorum abi. Kiti olan var mı ya? Bana bir tane kit verin.
Var.
Abi vallahi hiçbir şey yok.
Atsana abi bir tane kit. Canıma bak.
Sargı varsa sargı basın abi.
Sargı yok ki, hiçbir şey yok.
Lazım olur.
Hiçbir şey yok.
Aynı ben abi.
Bilal geç lan arkaya.
Evet. Çok botsunuz ya. Yok da hep arkanız hep ben topluyorum ya.
<laughs> Adam. Abiler ne için işte arka toplamak için, daha ne?
Değil mi? Doğru söylüyor.
Biz yanlış yapacağız, sen üstünü örteceksin.
Bak.
Yok canım ben de ben de ben de çok yanlış yapıyorum.
Ortada kalan yine ben kaldım.
Olsun, biz de seninkinin üstünü örtüyoruz zamanı gelince.
Hasta.
Ya.
Allahu Ekber.
<laughs> Son anda. Abi şu altta evler var ya, girsen oraya.
Buraya mı?
He.
Sola mı?
Sola. Aa bak drop atmışlar oradan.
He o attılar gördük ya. beş elli altın azsa bende iki yüz tane var.
Abi
Bölüşek.
yüz seksen tane var abi, buldum ben.
lan yapak abi.
Bu kıyafetlerle he.
Ha.
Bak bakayım bir tane yılan yapabiliyorum. Bak şu kuyruğa bak bir tane.
Adam uydu alıcısı gibi geziyor ortalıkta.
Çıkar abi.
Bütün mermi üstüme çekiyorum zaten.
Heh.
Aa duydunuz.
A B var adamda.
Evet, karşı evdeler.
Aynen abi.
Ça- Emrah çatıda. Ne yapak? Bekleyek mi?
Tek kişi mi abi?
Vallahi bir dakika.
Hangi çatı? Sağ sol.
Aynen.
For real this time.
Abi bence hiç bulaşmayalım, öbür alanı bekleyelim.
Onda. Bence de.
O zaman gelin şuradan geçelim. Takip edin beni.
Alana sokmazlar. Elemanda A V var ya abi. iki V L falan var ondan.
Takip et beni, onun renderından çıkalım.
Şimdi bir de üç. Hiçbir şeyimiz yok biliyor musun?
Hani?
Vallahi bir tane kit var abi senin verdiğin. Daha da hiçbir şeyim yok. Kaset var altı tane, al attım. O da yok artık.
Bende de iki tane var. Aa attım.
Şu eve meve girek bari, ne yapak?
Fakirlikten ölüyoruz.
Murat burayı hatırladın ne lan? Hile vardı ya. Sona kaldıydık.
Yani ben hep buraya
Ha şurayı mı diyorsun?
Enemy
He.
gelince senin
spotted. For
Yok yok.
Mahmut'u hatırlıyorum.
real this time.
Bu şu burayı burayı şey tarlayı diyorum. Boyka mıydı neydi bir tane vardı ya.
Ha. <laughs>
Alan öldü ya son anda.
Aynen.
Ahmet abi hatırlıyor mu? Burada Kel Mahmutları öldürmüştük. Sabahtan beri adam vurdular, geldiler bizi öldüler ya.
Hı hı.
<laughs>
Sonra Kel, Kel Mahmut, Arap Şükrü, İnek Şaban.
Sa- Sargı bezi bulacağıma hiç bu kadar sevinmemiştim.
Bizim benim kuş da uykuya daldı.
O yelek kimindi lan? Kıpkırmızı. Aha buradalar.
Te- Tepede, tepede, tepede.
Aa,
Beni görmedi. İnşallah görmemiştir. Görme beni lütfen. Yalvarıyorum.
Kendine
Görme lan. Adamsın lan. Hadi lan.
ne gördü?
Görme lan.
gelsin de öğreteceğim kelimeleri hepsini ona.
Burada üstümde ha. Aldın mı?
Uy.
Artık yok abi.
Kaç kişi?
Tek.
Sen abi sen kör müsün ya? Görmüyor musun ya?
<laughs>
Görmedim oğlum, Allah Allah.
Sen bu kadar da bot olunmaz
Mün
Sen kör
ya.
La, lan manyak müneccim miyim ben, adamı ne bileyim.
müsün ya diyor.
Abi altta yazıyor bayıldı öldü.
Sen, sen kör müsün?
M yirmi dört var, alırım ben. Ben aldım.
Allah.
Emrah alacaksan vereyim.
<laughs> Yok abi yok. Ne yapayım ben emiyim dedi.
Ne bileyim bana böyle.
Aa, ta- tavayı alırım.
Burada renge binen adam var herhalde.
Enemies ahead!
Anlayamadım, bilemedim. Taş var.
Abi bir alan bir versin, ona göre inelim ya.
İşimize bakalım ya.
Tepenizde kimse yok oğlum.
Ha arabaya bak. Emrah araba hareket ediyor bak. Şu.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Atlasak mı abi?
Etsin abi. Abi drop'u çözeriz biz ya.
Yok.
Emrah alanın içindeyiz kardeş.
İyi, tam da pusuculuk yeri ha, yılan yeri.
Çın ne? Çın çın ne?
Abi sağ sizde, sola bakıyorum ben ha.
Örgü de yoktur artık ya. Çıkıyorlar elemanlar, görmüyor musun abi?
Emrah şu kayaya geçsem.
Şu N P S'lerin bir tanesi hile abi. Asya bayrağı olan var ya.
Aynen. Battan beri adam vuruyor abi.
Bura alan içi.
Yerimiz çok iyi. Kalın burada.
Sola bakın sola, ben sağdayım.
Abi üç tane sisim var. Sisleriniz nerede? Sis var mı sizde?
Bakayım. İki tane de bende var.
Bırak, bırak abi yere.
Üç tane var.
Şuradalar abi.
Enemy spotted.
Gördük gördük.
Gördüm.
For real this time.
Bilal bir tanesi sola açıldı ama şunun arkasında.
Enemy spotted. For real this time.
Nasıl bakacağız abi?
Geçiyor geçiyor, o da oraya geçiyor.
Göstermeyin. Kaya arkasından bakın.
Abi gelecekler ya.
Çünkü abim sağımızda da var bak. George var var.
Sağımızda yok abi. Bunlar dört herhalde ya.
Bunlar oraya bakıyor.
Tamam.
Bak birisi geliyor.
Abi drop'a geleni alsak mı, ne diyorsun?
E V yönünden.
Drop da sabit kalırsa Allah kardeş.
Okey.
İki kişi açıldı.
Bak araç, aynen araca oynuyorlar.
Araba geliyor. Sabit duranı indir Emrah.
Tamam abi.
Bir.
Bilal'i kaldırsana abi.
Dur kaldırayım Bilal. Adam yaklaştı ha. Emrah önümüzdeki kayadalar.
Gördüm abi.
Tamam.
Hadi lan. Bomba geliyor.
Buraya atamaz abi onu.
Al. Al al al.
Ama
Burada yeniyor mu?
anasını gemiriyor iyice.
Direkt headshot attı lan. Gördün.
Yan basıyorum.
Ya arkadaş ya.
Çok iyisin abi.
Tut beni. Tut beni Bilo. Geldi geldi yanımızda. Yapma Bilo.
Abi öbürsünü gel.
Emrah gittik ya. Gittik. Aha.
<laughs>
Aha aldık lan.
Mal takım.
Geri zekalı. Abi çok yedirdim hepsine ya. <laughs>
Abi ben de öbürsüne çok yedirdim.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.